Hoş geldiniz Onat Bey.
Canım benim, hoş bulduk. Ne haber?
İyi, bugün ton sür ton kıyafetlerinizi çok beğendim.
Giyinmesini sizden öğrenecek değiliz. Nasıl?
Evet, yo güzel bir şey söyledim. Niye itici bir cevap verdiniz onu anlamadım Onat Bey.
Ne olsun? Son bir haftadır siyaset konuştuğumuz için olmasın.
Arkadaşlar 24 saat Onat'la siyaset programı izlemekten birbirimizle artık böyle sen onu savundun falan gibi konu. Evet.
Birbirimizi ikna için son 2 haftadır müzakerelerde şöyleyiz.
Şöyleyiz.
Kadınlara karşı bakışın ne? Köpeklere karşı bakışın ne?
LGBT'yi bireylere karşı bakışını anlatır mısın Onat'cığım?
LGBT'deki I ve Q harflerini biliyor musun? Ulan şu an bak bütün partilere sorun.
Öğreniriz.
Yemin ederim şu an bak 100 milletvekilinin 95 o harflerin ne demek olduğunu bilmiyor.
Evet, katılıyorum buna.
Hayvan haklarında da öyle. 3 farklı partiye sordular.
Ne zaman hayvan hakları yasası girecek ya?
Bilmiyorum ama hemen geçiştiriyorlar. Yani evet evet güzel şeyler yapacağız. Evet evet yapacağız. Ne yapacaksın kardeş? Ne yapacaksın? Hacit ne yapacaksın?
Hacit kardeş bunlar hiç yani retoriğiniz çok kötü, onu söyleyeyim.
Şu an <laughs> teşekkür ederim.
Onu söyleyeyim.
Yalnız retoriğim kötü. 2 haftadır siyaset konuşmamızın ekstra bir <laughs> şey oluyor şu an.
Böyleyiz hayatım, böyleyiz. Yatıyoruz, kalkıyoruz, ekonomi, siyaset ve retorik.
Ve retorik.
<laughs> Ve retorik.
<laughs> O çok önemli, unutmayın.
Şimdi gelenler diyor ki hocam ne yapıyorsunuz? Bir şey yapmıyoruz. Bu konsepte bir şey yapmıyoruz. Bu konsept böyle bir konsept.
Aynen. Bu konseptin bir ismini bulduk aslında ama sanırım yanlış bir şey yaptık, konuyu bulmadım.
Evet. Evet, doğru.
<laughs> Bence isim güzel.
Evet. Şey yani mesela ortada deterjan yok. Deterjanımızın sloganı hazır yani piyasaya sürmeden.
Çok iyi.
Sizi sohbetimize ortak etmek gibi bir durumdayız.
Evet. Daha aynen tam olarak hasbihal.
Hasbihal edeceğiz. Evet. Yürü de ense tıraşını görelim. Retorik.
Evlenmeden olmaz konseptinde aslında şöyle. Evlenmeden neler olur? Ben onu merak ediyorum. Bir de insanlar evlenince sürekli böyle çok büyük bir değişimin içine gireceklerini zannediyorlar ya.
O tamamen bence toplumla alakalı.
Evet. Senin hayatında nerede değiştiğini çok merak ediyorum mesela.
Konuşalım.
Hakikaten öyle.
Yani iyi anlamda da değişimler oluyor, kötü anlamda da değişimler oluyor. Değişimi nasıl tanımladığınızla alakalı bunlar değişir.
Şöyle değişimden korkuyorsan zaten ikisi de senin için zor olur, evet.
Zorlanırsın. Zorlanırsın. Ben çünkü mesela doğdum, aynı evde büyüdüm. O evden de direkt seninle evlenerek çıktım. Hayatımda taşınmamışım bile.
Fatura ödemek yok, kira vermek yok.
Doğru.
Değil mi? Ev, tek başına bir ev geçindirmek yok.
Öğrenci evi yok. Aynen, yurt yok.
Temizliği, yemeği, bilmem nesi, çamaşırı kurutması.
O yüzden tabii ki de bir konfor alanı terki durumu oldu.
Oğlum sen bayağı zorlanmışsın lan.
Zorlandım.
Aşkım benim ya. Ay gel ya. Ay acıdım sana.
Sel, sel, sel.
Acıdım. Mua. Hiçbir şey yapmayıp da böyle vay canına ya.
Evet, şimdi yani dolayısıyla evlilik sizde yarattığı etkileri tamamen toplumsal diye düşünüyorum. Mesela bir insan öğrenci evine, kendi evine evlenmeden önce çıktıysa, özellikle bir kadın, bence daha rahat şey yapar.
Hı hı. Diyorsun.
O geçiş sürecini daha rahat tamamlar diyorum ben.
Şimdi şuradaki saçım düşmüş, niye uyarmıyorsun? Bak şöyle daha yakışıklı gözükmek istiyorum.
Buradan kelin çıkıyor o zaman.
Yani bir...
Kelini kapatıyor bu diye uyarmadım hayatım.
Hangisi daha ağır basıyor terazide?
Kelin daha kötü.
Tamam, kapat kapat.
Kapat bence, aşağıda dursun şöyle.
Ay teşekkür ederim. Sağ ol.
Eğer bir sene kiraya çıkarsak kesin kelsin sen.
Mı?
Şu taraf komple gider.
Teşekkür ederim. Sinir, stres.
E tabi ben de mesela beyazlar arttı hayatım.
Evlilik neyi değiştirir? Beyaz artışı, saç dökülmesi.
Artırır. Arttırır. Doğru.
Her şey çok güzel. Hey hey falan. <laughs> Şu an.
Doğru. Doğru.
<laughs> Abi şaka gibi.
Ama bazı kadına da evlilik özgürlük ama.
Evet.
Evlendiği kişiye göre özgürlük.
Mesela sana.
Bana o kadar özgürlük değil be.
Eve en geç saat kaçta girebiliyordun benden önce?
Yani arka arkaya iki gece 12'de 1'de girsem sıkıntı olur.
Al işte. Oğlum KYK yurtları şu an 11'e çıkardı. 12'ye bazıları zorluyor.
Şimdi değerli eşime şöyle cevap veriyorum. Kapat kapat. Geliyorum kapat. <laughs> Şeklinde cevap veriyorum.
Sana ne neredeyim ya? Sana ne neredeyim? Hesap vermek zorunda mıyım ya?
Tabii ki de eşimi bilgilendiririm her şeyden önce ama tabii o anlamda biraz bir rahatlama oldu Onat'cığım.
Evet, bayağı rahatlık oluyor.
Evet.
Erkekler için tam aynısını söyleyemem. Erkeklere biraz daha lütfen.
Ben senin için söyleyebilir miyim senden önce? Onat Bey, böceklerin cirit attığı, halay çektiği iğrenç bir evden benimle düzenli, sağlıklı, temiz, lezzetli yemeklerin olduğu bir eve geldi.
Şimdi yalan değil. Hoş oluyorum yani bunları duyunca.
Bir de ortak ekonomi biraz daha değil mi bir rahatlama oldu değerli eşim.
Tabii oğlum. Oğlum manyak mısın? Ben Bakırköy'de yaşıyordum. Şimdi Beşiktaş'ta yaşıyoruz. Beşiktaş'ta şu an 15 trilyondan aşağı ev yok. Deli misiniz oğlum? Lütfen.
Dolayısıyla mal varlığına mal varlığı kattığımı düşünüyorum. Şimdiki evimiz dönüşse 3 katına çıkacak.
Teşekkür ederim. Mal varlığım benim. Teşekkür ederim aşkım.
Evet. Dolayısıyla sizin ben pozitif bir ivmelenme yaptığınızı düşünüyorum.
Evet.
Zira sevgililiğimizin
Neden? Doğru kadını seçerek.
kapat şu kamerayı. <laughs> Şöyle düşünüyorum. Son 2 senedir sevgililiğimizin son 2 senesi sizin bana yaptığınız evlilik baskılarıyla geçti.
Hı hı. Evet.
Yalansa yalan değil. Evlenek, evlenek, ne zaman evlenek, artık işten eve geldiğimde evde bir can olsun istiyorum falan şeklinde bana baskılama oldu.
Bir kadın olsun işte ne <laughs> ayaklarım yıkansın, temizliğim yapılsın.
Sen olmayacaksan da başka bir kadınla ben müzakerelere başlayayım falan. Öyle bir baskı gördüm.
<laughs> Peki şakasına sorayım mı? Evlenmeden olur mu aslında?
Eğer psikolojik olarak hazırsan olur.
Çok iyi.
Tabii bireyin kararıdır. Ama toplumda etkiler yani. Baskı varsa zor.
Okey. Evlenmeden nokta nokta olur mu diyorum, tamam mı?
Tamam.
Başlıyorum.
Başla. Ne yapacağım?
Tamam, ben bir harf seçiyorum.
Tamam.
Evlenmeden nokta nokta olur mu? Bize dair, ilişkimize dair güzel bir şeyi aklıma bana çağrıştırdığı ilk şeyi söylüyorum.
Tamam.
A harfi. Evlenmeden aşk olur mu? Bizim ilişkimizde aşk çok önemli bir yerde yani.
Olur. Evet, olur. Olur. Evlilikle aşkın alakası var ama biri diğeri için olmaz bence.
Hı hı.
Yani evlilik için aşk da olmaz, aşk için evlilik de olmaz. İkisi ayrı kavramlar diye düşünüyorum. Temas eden ayrı kavramlar.
Peki aşk için ölmeli mi? O zaman aşk mı aşkım?
O zaman toksik. O zaman toksik. Ölmemek lazım. Beraber yaşamak, beraber bir hayat kurmak gereği olduğunu düşünüyorum Onat Beyciğim.
Bazıları da şey diyor ama evlilikten sonra aşk geliyor diyorlar. Mesela bizde çok fazla muhafazakar toplumlarda olan bir görücü usulü olayı var.
Evlenince seversin anlamında mı?
Evet, evlenince hakikaten öyle bir düzen koyuyorsun ki de aşk yok.
Evet.
Gerçekten biz aynen.
Tabii aşkı nasıl tanımladığınla da alakalı yani. Sen huzur olarak tanımlıyorsan, evlenince huzurun yerine geliyorsa aşk.
Aynen. Uzun süreli beraberlik, beraber hareket etme, tek vücut olma, aynen düzen.
Evet. Düzen.
Bunların hepsi mesela aşka hizmet eden şeyler ve güçlendiren şeyler.
Kabul ediyorum tabii, aşkın tek bir tanımı yok yani. Evet.
Yani o zaman zamanla insanlar evlendikten sonra legalize edip de aşkı bulabilirler mi?
Mutluysa bulabilir bence.
O zaman sen görücü usulüne okeysin şu an.
Görücü usulüne okeyim demiyorum ben. Yine siyaset şeyine çevirdiniz ona. Onat Bey evde de böyle yapıyor.
Peki ne?
Ben bir şey söylüyorum, cımbızla onu alıyor, bambaşka bir sava dönüştürüyor.
Peki ne diyorsun sen?
Diyorum ki <laughs> görücü usulü süper bir şey demiyorum ben ama görücü usulü evlenen insanlar da zaman içinde birbirine aşık olabilir diyorum. Olur yani, olabilir yani, niye olmasın diyorum yani.
Hmm. Evet, o zaman aşk evlilikten sonra geliyor.
Her zaman değil.
Evet. Ama o zaman evlenmeden aşk olmaz diyemiyorsun.
Diyemiyorum.
Olsa da olur, olmasa da olur.
Olsa da olur, olmasa da olur diyorum.
Çok güzel.
Kısmet diyorum. İçine atma. Yine ağ çekerim sonra. Çekiyorum.
Değiştiririz.
Evlenmeden ne? Onat Bey, nişansız evlilik olur mu? Haydi bakalım.
Hmm.
O süreçleri bir geçin bakalım. Sözdür, nişanda isteme.
Bu konuda çevremde çok böyle ikilemde kalan çok insan var ya.
Ne anlamda?
Yani nişansız deyince şipşak oluyor. Bir kere o şipşak evlilikler çoğumuza ters. O yüzden nişan soğuk sudan sıcak suya geçerken çok güzel bir ılık bir hamle. Ve artı çoğu insan beraber yaşayamıyor, beraber zaman takılamıyor. İşte 11'den önce 12'den önce eve gelemiyor.
Evet tabii. Tabii. Nişanlısı olunca kızı alıyor, dışarı çıkabiliyorlar, eve bırakıyor.
Aynen.
Eve geliyor, evdekilerle bazen yemiyor.
Hmm.
Çünkü mesela şimdi bizim toplumda erkek arkadaşın milletle oturup evde yemek yemesiyle kızın nişanlısının evdekilerle oturup yemek yemesinin arasında dağlar var anam, dağlar var.
Evet. Çok fark var. Ve karşı tarafın evine girip çıkmada nişanlı olmak çok legalize ediyor.
Evet. Tabii.
Düğününüz var, kuzenin evleniyor. Biz de nişanlandık ve evliliğe doğru gidiyoruz.
Heh, güzel, evet.
Oradaki atmosferde benim bütün akrabalarımla tanışacak olmamam müthiş bir olay.
Evet. Mesela benim bir tane kuzenimin kız arkadaşı ya da erkek arkadaşı olsa ben evlenirken onu çağırıp çağırmamayı bir düşünürüm.
Hı?
Hani nasıl olur mu ki acaba, sırıtır mı falan diye. Ama mesela nişanlı olsa aileler zaten onaylı olduğu için he tamam amcam, yengem, dayım bunu seviyor, o zaman ben bunları çağırabilirim diye rahat rahat çağırırım.
Acaba. Aynen.
Yani nişan orada şeyi belli ediyor yani aile rızası var, tik, aile bakış açısı tik.
Aynen. Ama yarı tiki var böyle.
Yani yarı tik yani, daha kesin değil.
Bazı şeyleri. Bir de güzel bir hazırlık aşaması oluyor. Yani evliliğin provası oluyor aslında.
Evet.
Bir de aynen.
Bir de yüzüğü de takıyorsun. Aa, yüzük de giriyor hayatına.
Bir de ne kolay oluyor biliyor musun? O taktığın yüzüğü hemen çıkartıp nişanı atıyorum iki kelime ve bitiriyorsun. Bu da kolay oluyor.
Evlilik öyle değil işte.
Evet. R.
Evlilikte R yoktur. <laughs>
<laughs> Evlilikte R yoktur. Çok güzel ya.
Valla.
Aynen. Sen onu bence çok beceremiyorsun. Ben daha çok beceriyorum. Bunu haklı söylüyorum.
Neyi?
Gurur.
Evet. Aa, aslı hiç umurumda olmaz.
Gururunu o gömleği çıkaracaksın. Başka bir yere koyacaksın. Evlilikte başka türlü yürümüyor. Gördüğünüz üzere, bakışlarından anladığınız üzere <laughs> ben evliliği devam ettirici daha büyük bir unsurum. Yapman gerekiyor. Özür dilemen gerekiyor.
Özür diliyorsam hatalı olduğumu biliyorumdur, özür dilerim. Yoksa asla dilemem.
Çok iyi.
Haklı olduğumu düşünüyorsam dilemem.
Hı-hı. İki tane Aslı evlilik yapabilir miydi?
Hayır.
Teşekkür ederim.
İki tane onat da yapamazdı. Çok sıkıcı olurdu. Sıkıcı bir birey olduğumuz için.
Teşekkür ederim. <laughs> Öyle durumlarda mesela öyle insanlar var etrafında ve evliliklerinin yürüdüğünü pek söyleyemem. O inada dönüyor, üstünlüğe dönüyor.
İşte biraz orada denge olması lazım. Denge olması lazım.
Evet.
Onun dengeyle alakası var. İki tane sivri tipi aynı odaya koy. Bir saat sonra birbirlerinin saçlarını başlarını yolarlar. Tabii ki de evlilik yürümez.
İşte törpülerlerse evlilikte de yürüyebilir bu.
Törpülerlerse de sanki başka insanlara dönüşüyorlarmış gibi oluyor.
Dönüşmedi mi Aslı? Evlilik bir dönüşüm değil mi Aslı?
Dönüşmüşümdür illaki. Ama Dışarıdan biri baktığında Aslı da bambaşka bir insan oldu ya demez yani. Anladın mı?
Bu kötü niyetle söylenir ama iyi niyetle çok söylenmiştir.
Olgunlaştı, büyüdü falan anlamında güzel şeyler olmuştur dönüşüm anlamında. Ama şeyi de ben sağlıksız buluyorum. Evlenince böyle gerçekten bambaşka bir insana dönüşenler var yani.
Evet.
Sevdiği şeyleri sevmiyormuş gibi yapıyor. Sevmediği şeylere bayılıyormuş gibi yapıyor. Bunlar yanlış. Bu yani bu törpülenmek bu değil yani. Bu başka biri gibi davranmaya başlamak.
Sağ solu kes aşkım.
Sonra sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz.
Sağ solu kes.
S.
Hmm.
Neden sadakat olmaz diyeyim de bir çarşı karışsın hocam. Bir çarşı karışsın buralar.
<laughs>
Sadakat ya.
Yani sadakat erkekler için söyleyeyim mi? Çok büyük bir genelleme yapacağım ya.
Erkekler adına konuşacağını emin. Erkekler adına Onat Bey'i dinliyoruz.
Erkekler daha az linçliyor zaten. Kadınlar daha çok linçliyor. Burada bile <laughs> cinsiyetçilik yaptım.
Onlar gereğini yapacaktır bu video için.
Bir şey söyleyeyim bak. Evlilikte daha sadık oluyor erkekler.
Ah oha! Aldatma oranı erkeklerde daha fazla.
Hayır. Erkekler kadınlara göre değil.
Saçma bir tez.
Erkekler sevgililiktekine göre şakasını yapabiliyorsak yapmamışızdır icabında.
Ama. Onat o ne ya? Kuru kuru hareketler gel. Aferin. Evet, devam et.
Ama lan.
Düşüncelerini ifade edebilirsin. Burası özgür bir <laughs> Sen hayır bir dakika, sen dedin ki evlenince daha az aldatıyorlar.
<laughs> O sırada kelepçelerim böyle. Daha sadıklar.
Bu kadar yalan bir şey hayatıma ben duymadım.
Evet. Daha azalsa da daha sadık oluyorlar.
Metres kaynıyor ortalık.
Oğlum metre karnımı demiyorum. Erkekler zaten metresi olan erkekler sevgiliyken de aldatıyordu.
Zaten onların Allah belasını versin. Evet.
Aynen metresi olmayanlar sevgiliyken aldatıyordu. Ama evlenince metresleri olmuyor.
Zaten bir kere aldatan hep aldatır, onu söyleyeyim.
Evet.
Sevgiliyken aldatan adam bence evlenince de aldatır.
Aldatmak aldatmamak değil sadakat. Yani senin kurallarına uygun olmak aslında.
Ne? He.
Seninle benim evlilikte belirleyeceğimiz ahlak kurallarına yakın olmak.
Açık ilişki yaşamak istiyorsa evli çift bu sadakatsizlik değildir diyorsun.
Değildir. Kesinlikle.
İki tarafın rızası varsa okeydir diyorsun.
Kesinlikle.
Evliliği ben bir gerçekten samimi söylüyorum bir ortaklık gibi görüyorum. Yani bir iş ortaklığı gibi kadar ciddi bir ortaklık.
Hmm. Artun Anonim Şirketi aşkım.
Sever Artun Anonim Şirketi.
Artun Anonim Şirketi. Erkekten gelir aşkım bu.
Onat 25 yıldır peşimde getirdiğim bir kimlik var yani. Sever'i burada kullanır mısın lütfen?
Artun Sever.
İkinciler daha çok kullanır. Salak. Sever herkesin aklında daha çok kaldı.
Lüleburgaz. Layıklık diyorum ya. Sana layık olmam lazım. Senin de bana layık olman lazım. 10 üzerinden 2'lik bir adamla 10 üzerinden 8'lik bir kadın yan yana duramıyor.
Neye göre? Fiziksel olarak mı, karakter olarak mı?
Kültürel olarak, biyolojik olarak, fiziksel olarak, ruhani olarak, her şey olarak, akıl olarak
Bence bireyler birbirine eş olduğunu düşündüğü anda, denk olduğunu düşündüğü anda bence bu sorun ortadan kalkar.
denk. Ha?
Ama bazen mesela biz dışarıdan bir çifte baktığımızda şunu yapıyoruz abi. Bunu itiraf edelim yani mesela. Olmamış abi bunlar yakışmıyor birbirine mesela.
Aynen. Ama şöyle ne alaka ya? Hani.
Ne alaka? Bizim için de diyen vardır, anladın mı? Bakıp böyle ne bu buna gitmemiş yani bu daha iyilerini hak ediyor falan.
Hmm.
Vardır yani bu geyik vardır. Bunu herkes birbirine yapıyor yani. Beynin içinde istemsizce düşündüğün bir şey bu. İyi hissediyorsan, ilişkide forme olduğunu hissetmiyorsan kim ne diyebilir buna? I mı? Evlilik beni ırgalamaz.
<laughs>
Evlilikte ıstırap. Evlilikte çekiyorum başka. Bulamadım.
Çek.
Bulamadım yani. İyi.
Güzel.
Tamam. Evlilikte inisiyatif almak Onat Bey. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok güzel. Harekete geçmek de var.
Hı hı.
İçinde aktif olmak da var. İkimiz için ortak bir karar alıp onu önceden yapmak da var. Ya da zor bir şey için daha çok inisiyatif alınır.
Benim yapmayı çok gönüllü olarak istemeyeceğim bir şeyi siz benim yerime inisiyatif alıp yapıyorsanız mesela. Hafif fedakarlık da var.
Bu tam inisiyatif değil ama.
Fedakarlık gibi mi oldu bu?
Evet, bu fedakarlık oldu. Ortak ülkü için, ortak amaç için olmuş oldu.
İnisiyatif.
Evet.
Ekonomik anlamda bir sıkıntı varsa mesela inisiyatif alınır.
Ha. Aynen.
Atıyorum sen mesela çok mutsuzsun bir işte. Asla yapmak istemiyorsun o işi. Karşı taraf eğer sektörü iyiyse, ikinize birden yetecek durumdaysa bunu teklif edebilir. Bu bir inisiyatiftir bence.
Kesinlikle.
Ay, atıyorum mesela senin zaten kazandığın paranın iki katını rahatça kazanabildiği bir sektörü vardır ve seviyordur. Çalışmayı da seviyordur. Bize böyle bir inisiyatif alabilir.
İnisiyatifin içten gelmesi lazım baby ama. Öyle şey değil yani.
Tabii canım, zoraki olmaz. Yani
Bugün de hastayım, bana çorba yapacaktır benim kucim. Olmaz yani.
olmaz. Yani o zorlamaya girer artık. Kabul ediyorum. İçten gelmesi lazım.
Seni senden önce düşünmem gerekiyor. Şak şak şak.
Doğru. Biraz evliliğin gereği de bu bu arada.
Aynen.
Biraz onu ondan önce düşünme. Öyle yani arkadaşlar, böyle bir sohbet edesimiz geldi. Dedik niye bir sohbet ederken kamerayı da açmayalım. Bu sefer Dali de farkındaysanız geveze bir köpektir. Hep konuşur anam, hep konuşur. Siz sohbetimize siz de katılın istedik. Kameranın önüne böyle bir sohbet edelim dedik. Beğendiyseniz aşağıda yorumlara belirtin. Ay kafa şey yaptınız, siz konsept takın derse onu da belirtin. Ne istiyorsanız yazın anam. Discord'a gelmeyi unutmayın. Bu arada Twitch yayınlarımız haftada 2 düzenli yapmaya çalışıyoruz ama haftada 1 kesin yapıyoruz. Onlara da bekliyoruz sizi. Çünkü orada birazcık daha hepinizi tanıdığımız, birbirimizle sohbet ettiğimiz bir ortam var.
Ay her platformdayız anacım ya.
Her masadayız.
Say say bitmiyor ya. Instagram, Discord, Twitch, YouTube.
Her masadayız hayatım.
Evet.
Öpüyoruz sizi.